Biz varız ekranlarından hepinize iyi akşamlar. Furkan Hocam nasılsınız, iyisiniz?
İyidir hocam. Çok şükür, sizler nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Bildiğiniz gibi direkt konuya giriyorum hocam bu arada. Bildiğiniz gibi NBA'in 2020-2021 ligi başlamış bulunuyor. Son iki maç, yani oynanan ilk iki maça göz atabiliriz istiyorsan. Brooklyn Nets ve Golden State maçıyla başlayalım istiyorsan.
Başlayalım.
125'e 99 Brooklyn Nets yenmiş.
Evet.
Kevin Durant 25 dakika oynayıp 22 sayı atmış. Kyrie Irving 25 dakika oynayıp 26 sayı atmış gibi gibi gidiyor. Birkaç yorumunu alalım, ondan sonra devam ederiz.
Maçı izleme şansım oldu. Gayet güzel maçtı. Özellikle Brooklyn Nets'in neler yapabileceğini ilk maçtan çok iyi, net bir şekilde görmüş olduk. İyi bir kadro var, iyi bir bench var ellerinde. Çok iyi koçlara sahipler. Yani altını çizerek söylüyorum koçlar, çünkü hani yani koçlardan çok güzel bir takım kurdular açıkçası. Steve Nash, Amar'e Stoudemire, ardından işte eski Rockets koçu falan, yani güzel bir sistemleri var. İyi de bir oyun tutturdular açıkçası. Oyunculara verilen süredir, paslaşmadır, yıldızları iyi kullanmadır. Ben çok beğendim Brooklyn Nets'i. Golden State'i konuşacak olursak da Klay Thompson'ın sakatlığı ve Draymond Green'in olmaması açıkçası çok büyük bir yara Golden State için, öyle duruyor. Hani hala oyunu kurmada bir şey başaramıyorlar. Hani takımda bir oyun kurucu eksikliği çok bariz bir şekilde görülüyor.
Hı.
Adam akıllı hiçbir şekilde kendilerine pozisyon yaratamadılar. Hani o eski Golden State paslaşmalarını hiçbir şekilde göremedik. Yeni gelen oyunculardan Oubre çok iyiydi.
Çok iyiydi. O smacı vardı.
Wiggins berbattı. Evet, çok iyi bir smacı da vardı Kevin Durant'ın üstünden. Ya Wiggins berbattı, bilmiyorum. Maç sonu yine belki 20 sayısı 15 sayısı çıkmıştır. Bilmiyorum kaç sayı attı. Ama berbattı yani. Çok hani boş şutları, işte sorumluluk alması gereken zamanlara çok kötü işler yaptı. Yeni
Wanamaker da bu arada sözünü kestim. Wanamaker da 22 dakika oynayıp 3 sayı atmış.
ya Wanamaker, evet. Ama Wanamaker'dan çok şey beklemiyoruz zaten de ama o da çok kötü oynamış açıkçası.
Aynen. <laughs>
James Wiseman da fena görüntü sergilemedi ama biraz daha hani NBA tecrübesine ihtiyacı olduğunu gördük. Yani boyu posu, hani şutunu da kullanabilmesi, özgüveni falan gayet yerindeydi. Ben beğendim. Ama hani tabii ki bir 20-30 maç oynadıktan sonra asıl bunları tartmak lazım. Neler yapabileceğini daha iyi görebiliriz o zaman.
Hı hı.
Yani bu maçla ilgili söyleyebileceğim, yani Brooklyn Nets'in ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu gördük. Golden State'in de ne kadar hazır olmadığını, ne kadar eksiklerini ne kadar etkilediğini gördük.
Doğru diyorsun. Zaten Brooklyn Nets hani KD ve Kyrie Irving gelmeden önce de güzel bir takımdı. Hani kemik bir kadrosu vardı. Bunun üstüne güzel starlar gelince daha da hoş oldu. Yani daha keyifli oldu o izlemesi diyebilirim. Sonraki maçımıza geçelim. Bu arada Brooklyn Nets maçı 125-99'luk Brooklyn galibiyetiyle geçti. Onu söylemeyi unutmayalım. Lakers Clippers maçı. 2 Los Angeles maçı.
Evet. İstiyorsan bu maçı konuşmaktan önce şeyi konuşalım. Lakers'lı oyuncuların Clippers karşısında taktıkları yüzüğü.
Çok iyiydi. LeBron James şöyle yaptı hemen.
LeBron James parmaklarını bulamadı açıkçası biraz. Yani geçen sene Clippers'ın yaptığı şovu hepimiz biliyoruz. Daha önceki videolarda da konuştuk. İşte kardeşim biz kazanacağız bilmem ne falan. Ondan sonra balon çıktılar. Bu sene de hani NBA yönetimi bildiğin dalga geçer gibi Clippers Lakers maçıyla başlattı sezonu. Hani Lakers şovunu yaptı Clippers karşısında. Ama <laughs> verdi.
Ama 116'ya 109 Clippers yendi. Nasıl oluyorsa o da vallahi garip bir şeydi. Anthony Davis konuşalım kısaca. 31 dakika 18 sayı. LeBron James 28 dakika 22 sayı. Clippers'a geçecek olursak da Kawhi Leonard 34 dakikada 26 sayı. Paul George 36 dakikada 33 sayı. Yani Paul George çok güzel oynamış.
Evet, Paul George çok iyi oynadı. Ama LeBron ve AD'nin sürelerinin biraz kısıldığını söyleyebilirim. Yani bazı kritik anlarda skorun, yani farkın azalabileceği anlarda Vogel onları oyuna sürmedi. LeBron ve AD'yi. Hani maç farklı bir skor da olabilirdi.
Hı hı.
Bu arada ben bu maça Lakers win demiştim. Golden State maçını da tutturmuştum. Beklediğim gibi bir sonuç gelmişti ama burada Lakers babalarımız sağ olsun zengin olmamızı istemiyor. <laughs> Onu da öylece yapmış oldu.
Haram para be ya.
<laughs> Maça genel olarak yorum yapacak olursak Clippers'ın hala ben oyunun olduğunu düşünmüyorum. Yine günü kurtarmaya oynuyorlar.
Hı hı.
Açıkçası hani Lakers hücum yaparken yine o pas sekanslarını, işte içerileri dışarıları, hızlı pick and roll'leri, dönüşleri çok görüyoruz. Pas istasyonlarını çok görüyoruz. Ama Clippers'ta ben bunu çok göremedim. Sırasıyla Kawhi, Paul George, Kawhi, Paul George, diğer oyunculara aktarılan toplarla tek tek hani herkes kendi oyununu, kendi pozisyon yaratmaya çalışıyor. Paul George da bugün çok iyi şut attı. Hani inanılmaz şeyler soktu. Yani hiç beklemediğimiz, geçen seneden gördüklerimizden sonra hiç beklemediğimiz şeyler soktu Paul George.
Yani maçı o 33 sayıyla kapadı ve hani galibiyeti getirdi. Lakers bir şekilde onu durduramadı.
Hı hı.
Çok kritik yerlerde çok iyi sorumluluk aldı. Kawhi da biraz etkisizdi açıkçası. Ama o da galibiyet için yeterli oynadı. Yani burada Clippers'ın hani olağanüstü bir oyunuyla kazandığı değil, Lakers'ın biraz hani aynen öyle gevşek davranarak maçı çok şey yapmamasıyla kaybettiklerini düşünüyorum.
Gevşek tavrı. Haklısın dediğim gibi yani. O zaman da senin söylemlerine dayanaraktan Clippers'ın takım oyunu değil de daha çok bireysel performans açısından bir maç oynadığını söyleyebilir miyiz?
Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü yani Lakers'ın ve Clippers'ın oyunları arasında çok fark vardı açıkçası.
Vallahi.
Ve bu arada Lakers'ta da yeni oyunculardan çok az verim alabildiler. Hani Marc Gasol 3 sayıyla falan tamamladı sanırım maçı. Onun haricinde çok kötüydü. Wesley Matthews hani performans olarak Danny Green'den aratmadı açıkçası.
Hı hı.
O da çok iyi değildi. Hiç skor bulamadılar onlar üzerinden. Yani bench'ten işte hazırlık maçlarında patlama yapan Taylor'dan da çok bir şey göremediler. Kuzma yine bir şeyler denedi. Klasik Kuzma.
Geçen seneki Kuzma.
Yani AD LeBron biraz da az süre alınca hani açıkçası normal bir skor. Ama Lakers toparlanır. Daha iyi şeyler yapar.
Tabii canım.
Zaten hepimizin şampiyon adayı açıkçası.
Aynen öyle. İstiyorsan hazır adaylara geçmişken senin ilk önce bir Batı Konferansı'nda tahminlerini alalım. Nasıl şeyler olacak? Tuttuğun takımlardır, cartcurttur. Onlarla ilgili bir şeyler alalım. Final adaylarını alalım daha doğrusu öyle diyelim.
Batı'da final adayı mı sıralama tarzında mı soruyor?
Ya, final adayı olsun. Fazla uzatmayalım istiyorsan.
Batı'da finalim Lakers ve ben bu sene açıkçası yine Clippers'ın finale çıkamayacağını düşünüyorum. Ya Dallas Mavericks ya da Portland diyorum.
Hı hı. Portland diyorsun. Golden State, Houston yok. <laughs> Yok. Abi <laughs> ben de söyleyecek olursam Lakers dediğin gibi zaten gönül baş tacı.
Net bir şekilde.
Bir de kesinlikle olacak. Hani ikincisi düşündüğüm zaman Dallas dediğin gibi çok güzel. Hani ya Dallas diyorum ben de Nuggets da olabilir. Bilmiyorum yani. Portland Nuggets arasında gidip geldim o ikili arasında.
Hani Batı'da birinciyi kestirebiliyorsun ama ikinciyi kesinlikle kestiremiyorsun.
Aynen.
Geçen sene de hani Lakers Clippers dedik dedik. Tam Lakers bir şekilde çıktı ama oradan Nuggets sıyrıldı. Ki Lakers Mavericks turunda da Mavericks hafif tecrübeli olsaydı, tecrübeli oyuncuları olsaydı ve Clippers'ın yaptığı baskı altında boyun eğmeselerdi, sözlü baskı, trash talk'larına boyun eğmeselerdi belki de finalde Mavericks'i görebilirdik.
Hı hı.
Bu sene daha tecrübeliler. O yüzden onlardan bir şeyler bekliyorum açıkçası.
İnşallah hocam. Doğu Konferansı'na geçelim. Doğu Konferansı hakkındaki düşünceleriniz.
Yani herkes klasik Milwaukee'yi birinci sıraya koyuyor.
Ben Milwaukee'yi yine finale yazarım.
Hı hı.
Yazarım artık. Bu sene olur bence. İkiye de ben Nets demek istiyorum. Brooklyn Nets demek istiyorum. Ben hala Miami Heat'ten bir şey beklemiyorum. Philadelphia'dan da beklemiyorum.
Miami <laughs> Sağ ol hocam, bunu bekliyordum. <laughs> Indiana'dan bir şey bekliyor musun hocam?
Indiana'dan bir cacık olmaz kardeşim.
<laughs> Bir şey olmaz.
Bir cacık olmaz. Allah be.
Boston Celtics olabilir Doğu'da. Onu unuttuk bak.
Boston Celtics, yani ben yıllardır aynı şeyi görüyorum Boston Celtics'ten. Bilmiyorum, bana hani o geçen yıllardan bir farkları yok gibi geliyor. O yüzden bu sene de bir yarı final, Doğu yarı finali gelir ama final gelmez gibi geliyor. Çünkü hani Doğu'da biraz da şey vardır hani Doğu'daki takımlar çok güçlü, yani Batı'ya göre daha güçsüz olduğu için hani Doğu'da şey vardır. İşte yıllarca LeBron'un yaptığı gibi biri gelir hani ard arda tık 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 gelir, şovunu yapar ve finale çıkar. Bu sene onu ben Kevin Durant'tan bekliyorum. Çünkü hani Doğu'da bunu yapabilecek en yetenekli oyunculardan biri.
Hı hı.
Giannis'i gördük, geçen sene yapamadı.
Hı hı.
Ama hani bu yapamayacağı anlamına gelmiyor. Giannis'in ben bu sene çok istekli olacağını düşünüyorum. Özellikle hani o kontratı da kaptıktan sonra, Milwaukee'de kalacağı kesinleştikten sonra. Çünkü geçen sene kafası yerinde değildi. Belliydi yani çok net bir şekilde. Çünkü iddialar çok erken çıkmıştı. Bu sene kafası da rahat. Daha dikkatli bir şekilde oynayayım. Takımı da daha yani biraz daha iyi halde diyebilirim.
Hı hı.
O yüzden finale çıkabileceklerini düşünüyorum.
Ben de gene finale çıkabileceklerini düşünüyorum ama bire ben Brooklyn Nets yazardım.
Olabilir.
Yani 2'ye Milwaukee yazardım. 3'e de şimdi <laughs> bilemedim hocam.
Yapma.
<laughs> Yapmayayım mı?
Yapma.
Ya ne bileyim ya.
Hiç yapma derim.
Sixers ya bence güzel gidiyor hocam son iki maçtır. Güzel yeniyoruz yani. Boston Celtics'i yendik. Gerçi Boston da var doğru.
Harden gelmediği sürece o iş yok. O iş.
Harden da gelecek gibi bu arada. Onun da bir şeyleri oluyor ama sürekli.
Bunlar konuşalım birkaç dakika içerisinde. Şunu kapadıktan sonra da.
Aynen. Yani bilmiyorum. Ben o zaman 1'e Brooklyn diyeyim. 2'ye Milwaukee'ye de Boston diyeyim. 2-3 olsun. Öyle.
Mantıklı olabilir.
Harden demişken Doğayan abimiz, kulüplerin Doğayan abimiz bildiğin gibi koronavirüs tedbirleri aşısını diyorum pardon aşamasını hiçe sayarak kulüplerde dolaştıktan sonra DeMarcus Cousins ve John Wall gibi oyuncular da buna etkilenerek Oklahoma City maçına çıkamayacaklar.
Yani aslında kuralda diyor ki negatif çıkmanız bizi ilgilendirmiyor. Eğer böyle bir ihtimal, yani koronavirüs olma ihtimaliniz varsa sahada olamazsınız diyor. Şimdi Harden'a temaslı oldukları için John Wall da işte Boogie de gitti doğal olarak. Ve hani böyle düşündüğümüzde Rockets'ın direkt maça çıkamaması lazım.
Bakıyor ona. Doğru.
Hani nasıl gidecek, nasıl sonuçlanacak, nasıl bir şey olacak sonuçta bilmiyorum. Ama Harden davası her geçen gün bizi daha çok eğlendirmeye devam ediyor.
Hı hı.
Yani bu dönemde, bu süreçte, bu yaşananlarda işte yok antrenmanda çıkardığı kavgadır, bir rookie'ye top fırlattığı, işte sözlü bir şeyler yaptığı söyleniyor. Ardından antrenmanlarda işte sürekli arkadaşlarına sataştığı, işte takım arkadaşlarına laf söylediği söyleniyor. Ardından zaten röportajlarını, spikerle konuşmalarını gördük. Biz Varız kanalında da bulabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Biz nokta varız 16. Yani Harden direkt takımdan ve yönetimden kendini soğutmaya odaklı bir oyun oynuyor diyebiliriz aklı sıra.
Yani şimdi hatırlayanlar vardır illa. En son böyle bir şey gördüğümüzde Jimmy Butler şeydeydi. Timberwolves'taydı. İşte antrenmanla kavga, işte hocaya küfürler, işte antrenmanın ortasına herkese bağırıp işte ben siz hiçsiniz, ben siz kazanamazsınız, işte bilmem neler. Ardından gönderildi. Ardından bir şekilde gönderilecek. Yani onun yolunu yapıyor. Zaten istemediğini de söyledi. Şu an hani bu olaylar Harden'ın gideceği iyi takımları da gidebileceği iyi takımları zedeliyor. Aynı zamanda Houston Rockets'ın Harden karşısında alacağı şeyleri de kesinlikle kısıtlıyor. Çünkü hani kim sorunlu bir oyuncu ister?
Tabii canım.
Ama tabii ki burada en yakın örnek dediğim gibi Jimmy Butler örneği. Jimmy Butler da sorunlu bir oyuncu dedikten sonra Philadelphia'ya gitti. Yani sorunlu bir oyuncu olmadığını çok net bir şekilde ispatladı. Geçen sene yani hiç beklenmedik şekilde Miami Heat'i finale çıkardı. Harden da doğuya gelirse yani istediği yanına bir tane yıldız ve bir tane de yarım yıldız koyduğumuz anda finale çıkarabilecek kapasitesi var.
Joel Embiid, Ben Simmons mesela.
Ben Simmons'ın gideceği söyleniyor Harden takasında.
Hı hı.
Çünkü başka hiçbir şey yani Sixers'ın da verebileceği çok bir şey yok. Yüksek ihtimalle Simmons'ı vermek zorundalar. Zaten hani Simmons'ı direkt verseler bence şu ana kadar trade olmuştu. Sixers hani vermemeye çalışıyor gibime geliyor benim.
Büyük ihtimalle.
Simmons verilmezse hani tarihin en iyi takaslarından birini yaparlar. Yani Simmons artı Embiid'i tutup bir de Harden'ı eklerlerse olağanüstü şeyler izleyebiliriz Philadelphia'da. Tabii ki yani bu üçlü geldikten sonra da bunun önündeki en büyük engel Doc Rivers olacak <laughs> Philadelphia'da.
Doğru. Doğru diyorsun. Mesela NBA'de sorulduğunda Harden'ın takıma gelmesiyle ilgili ya da ne düşündüğüyle ilgili Embiid'in açıklaması şey oldu. Hani benim için önemli olan takım oyunu. Ben takıma güveniyorum. Takım ne kadar iyiyse benim için de o kadar önemlidir tarzı şeyler söyledi. Bilmiyorum, inşallah gelirse güzel olur. Gelmezse hayırlısı olsun diyelim.
Öyle ya. Ama yani en mantıklı takas da açıkçası 76ers gözüküyor.
Hı hı.
Brooklyn Nets iddiaları biraz daha düşüşe geçti.
Aynen.
Çünkü hani bugün de gördüğümüz gibi zaten Kyrie ile KD'yi ikisini bir arada tutmak ne kadar zor.
Doğru.
Şimdi Harden geldiğinde Bayağı
Eliyle büdü. Aynen öyle. İstiyorsan videoyu sonlandıralım.
sonlandıralım hocam.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalmayı unutmayın. İyi akşamlar.